Mide koruyucuların mümkün mertebe 2 haftadan fazla kullanılmaması lazım. Neden dersek de mide koruyucuların uzun vade kullanımı mide ve bağırsak kanseri yapar. İnsan saçı da kullanılıyor.
Bunu bizimkiler kullanmıyorlardır.
Emin olamıyorum. <laughs> Kullanıyorlar. Hiç kimse evladına patlayıcı vermek istemez ama dondurma paketleri adı altında size patlayıcıyı yedirirler. Apandisi patlatır ve apandis bu zamana kadar çok böyle gerek olmayan bir organ olarak görülüyordu. Apandis ne yapıyor biliyor musunuz Emel Hanım? Airfryer'de zamanı gelecek, tıpkı fritözler gibi, tıpkı mikrodalga fırınlar gibi zararları dile pelesenk olacak. Airfryer'lerin zararları konuşulacak. Birinci olarak gıdalara iyonize radyasyon yayar. Kaktüsün radyasyonu çektiği gibi mor soğanda, kuru soğanda airfryer'in zararlı etkilerini içine çeker.
O masada oturan meslek grubu nedir?
Doktor. Doktor ve ünlü bir hanımefendi. Şu an cipsi reklamında oynuyor. Herkes anlamıştır.
Ersin Bey, biz hadi kapatalım yayını.
<laughs> Bence de, bence de.